Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dört versus iki atacağız. Kuzenimle başlayalım. Arkadaşlar maça girdik. Maça girdik arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenimi tanıtayım. Nerede o? İşte arkadaşlar burada. Kendisi çok iyi oynuyor. Arkadaşlar dediğiniz gibi tam iyi oynamıyorum. Çünkü donuyor biraz video çekince. O yüzden siz nasıl izliyorsunuz onu da ben de bilmiyorum. Bakacağım nasıl izliyorsunuz diye yani. Arkadaşlar abone ve like atmayı kesinlikle kesin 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 unutmayın. Çok kesin dedim. Arkadaşlar P K'ye bir gidelim biz. P K gidelim. Kimse yok gözüküyor ama daha uçağa atlamamışsınız. Kimse görecek mi? Şimdi buradan bir atlayalım şeyimize. Evet evet. Niye böyle yaptım? Saçma oldu ama bir şey olmaz. Evet. İnşallah adamlar buraya gelmez. Gelmez. Evet bir atlayalım şuraya. Bir güzel bir atlayalım. Adam görmedim şu ana kadar. Evet. Arkadaşlar gördüm. Düştü biri. Aldım onu. Arkadaşlar birazdan adam, adamlar buraya toplanır. Adamlar birazdan buraya toplanır. Kuzenim ölmesi iyi olur. Sanki aşağıda adam var ya. Yok yok. Varmış varmış. Arkadaşlar dalsam mı? Bir bomba atalım. Boş gitti bomba ya. Arkadaşlar o adamı öldürür mü? Adamları aşağıdadır yani. Abileri geliyor. İşte birini gördüm. Oraya bir güzel bomba salla. Arkadaşlar bomba gittiği anda alacağım.
Arkadaşlar kuzenim ölüyor. Hadi Yusuf. Almış mı ölmüş mü belli değil. Al, arkadaşlar. Yap. Arkadaşlar. Yapma ölmesin. Bomba, güzel bir bomba attılar buraya. Bir tane daha attılar. Arkadaşlar gelecekler buraya. Düşürdüm, düşürdüm onu, aldım yani. Kuzenim düştü. Kit alsın burada bir. Al kit al. Tamam kit, kit, kit aldı. Arkadaşlar çok sıkıntılı bir yerdeyiz ya. Buradan bir kaçmamız lazım. Arkadaşlar on dokuz kişi kaldı. Gel buraya, gel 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 gel. Hayır. Arkadaşlar kuzenim ölecek sanki. Kafamı görüyorum. Arkadaşlar kuzenim kesinlikle ölecek. Yo, al, arkadaşlar almış, bir adam almış. Arkadaşlar kuzenim öldü. Ben kolay kolay ölmeyeceğim ama. Kaçsam ya. Ben kaçmasam. Arkadaşlar ben kaçayım daha iyi. Buradan bir gidelim. Kuzenim öldü, kötü oldu ya. Şimdi işimiz biraz zorlanacak. Hayır. Bir tane küçük pompalı bulsak iyi olur diyeceğim. Adam mı var? Ses geldi. Kimse yok ya. Biz hemen buradan bir aşağı bir inelim diyeceğim de. Tamam, burada yelek küçükçü varmış. Onu bir alalım. Yerimiz kırık biraz. Buzumuz da yok. Arkadaşlar vuracak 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 ay bu. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bence ben buradan bir kaçayım ya. Kaçsam mı sizce? Ya da arkadaşlar ben dalayım. Arkadaşlar inşallah adam, adam yoktur. Arkadaşlar var.
Kim gelecek şimdi?
Düş. Arkadaşlar düştü.
Hayır. Arkadaşlar aldım. Of ya. Çok korktum ya. Ölüyordum az kalsın. Biraz zorladılar beni ama bir şey olmaz. Yenimiz, yenimiz kırılmış. Arkadaşlar çok oldu. Üstüme üstüme geliyorlardı ya. Bir şey olmaz. Onları da hallettik. Diyeceğim. Hayır arkadaşlar ya. Ama arkadaşlar vurduk ama ya. Ölmüyorlar arkadaşlar, ölmüyorlar, ölmüyorlar, vurduk. Ah be. Ah be, nasıl öldük ya. Arkadaşlar kuzenim burada öldü, çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu ya. Ölmeseydi keşke. Arkadaşlar dört kilo bitirdik. Yani kuzenimle sayarsak beş kilo oluyor. Onda bir kilo aldı. Ama arkadaşlar üzgünüm. Arkadaşlar videom bu kadardı. Çok üzüldük ama ya. Ama, ama arkadaşlar akşam kardeşimle bir video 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 gelecek. Onu, onu izlemeyi kesin unutmayın. Abone ve like atmayı kesin kesin unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.